D. Süt emmenin hükmü. Süt emmenin hükmü birkaç konu dışında soyun hükmü gibidir. Yani bir kimse soyca kimlerle evlenemiyorsa süt emme yönünden de onlarla evlenemez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Soyca haram olanlar süt emme yönünden de haram olurlar. Buhari, Nikah 20. Müslim, Nikah 1. Bu konuda kural şudur. Emenin kendisi emzirenin soyuna, emzirenin kendisi ise emenin nefsine haramdır. Buna göre bir kadını emen çocuk, emdiği kadın onun süt annesi olur, bu kadının kendisinden önce ve sonra emzireceği bütün çocuklar da onun süt kardeşi olurlar. Bir kimsenin annesi ile kız kardeşi ve kardeşleriyle evlenemeyeceği gibi süt anne ve süt kardeşleriyle de evlenemez. Ancak bir kimse çocuğunun süt annesiyle, süt kız kardeşi ile ve süt halası ile evlenebilir. İkincisi, nikahın sahih olmasının bir şartı da nikah geçici olmamalıdır. Muvakkat nikah ile muta nikahı belli bir süre için yapılan nikahlar olup hiçbirisi caiz değildir. İslamiyet'ten önce bu şekilde nikah vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumda yaygın olan bu uygulamayı bir kısım adetlerde olduğu gibi birden kaldırmamış, bazı savaşlarda kendisine yapılan başvuru üzerine buna izin vermişti. Fakat bu izin uzun sürmemiş, muta nikahı kesin olarak ve ebediyen yasaklanmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konu ile ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Ben size kadınlarla muta nikahı hususunda izin vermiştim. Ama artık Allah bunu kıyamet gününe kadar haram kılmıştır. Kimin yanında böyle kadınlardan biri varsa hemen onu göndersin ve onlara bu nikah karşılığında verdiğiniz hiçbir şeyi geri almayın. Müslim, Nikah 21. Ayrıca Buhari'nin Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'den rivayet ettiği üzere Peygamberimiz Hayber günü kadınların muta suretiyle nikah edilmesini ve ehli merkeplerin etinin yenilmesini yasaklamıştır. Muta nikahının haram olduğunda Şia hariç İslam alimleri söz birliği halindedir.
Esasen evlilik birkaç günlüğüne cinsel arzuların tatmin edilmesinden ibaret değildir. Evlilik, aile yuvası kurmak, bu yuvada huzura ermek, soyun sağlıklı bir şekilde çoğalmasına ve devamına katkıda bulunmaktır. Bu üstün gayeler muta nikahında yoktur. Bunun için de haram kılınmıştır. Üçüncüsü, nikah sözleşmesi şahitsiz olmamalıdır. Nikahta en az iki şahidin bulunması şarttır. Şahitsiz kıyılan nikah ise sahih ve geçerli değildir. Sonuç olarak evlenmelerine engel bir durum olmayan kadın ile erkeğin kendi arzu ve istekleriyle şahitler huzurunda evlendiklerini beyan etmeleriyle evlenme gerçekleşmiş, tescili ile de işlem resmen tamamlanmış olur.